Evet arkadaşlar, bugün code nokta org kurs üç beşinci bölümü yapıyoruz. Birinci adıma tıklıyoruz. İngilizce çıktığı zaman sağ tuş Türkçe dilinde çeviri yapıyoruz. Türkçe çeviriyoruz. Burada ne diyor? Bir yüz piksellik gözlük oluşturmamızı söylüyor. Arasındaki şuradaki mesafenin de yirmi beş piksel olduğunu söylüyor. O zaman ne yapmamız lazım? Öncelikle şu gözlüğün bir kenarını çizelim. Bir kare var. O zaman burada hemen dört tekrar şeklinde ileri taşı yüz, sağa dön doksan. dört tekrar şeklinde bunu çalıştırıyoruz. Gördüğümüz gibi bir gözlüğün bir kenarını çizdi. Şimdi ne yapmamız lazım? İkinci kenarın başına gelmemiz gerekiyor. İleri taşıyı koyuyoruz. Şimdi gözlüğün bir kenarı yüz piksel. Tamam. İkinci olarak da şu aradaki bölüm. Neymiş bu bölüm? Karelerin genişliğinden yirmi beş piksel daha kısa. Yani yetmiş beş. O zaman toplamı yüz burası, yetmiş beş de burası. O zaman yüz yetmiş beş çiziyoruz. Çizelim. Gördüğümüz gibi gözlüğün diğer kısmına geldi. Yine burada aynı şekilde yapacağımız bir kare. dört tekrar şeklinde ileri taşı yüz piksel, sağa dön doksan. Çalıştırdığımızda şeklimizi oluşturuyor. Devam diyoruz. İkinci adımdayız. İkinci adımda artık fonksiyonlara geçiyoruz. Fonksiyon ana kodlardan, ana bloklardan ayrı olarak çalışan, sadece ismini yazdığımız zaman buradaki bloktaki kodları çalıştırmasıdır. Fonksiyon bu şekilde. Sadece ismini yazarız ve fonksiyonun içindeki kodlar çalışır. Yani ben buraya bir kare çizi koyduğum zaman buraya gelir ve şuradaki dört tekrar şeklinde kare oluşturma kodunu çalıştırır. Mesela koyduk buraya, çalıştır dedik, karemizi oluşturdu. Şimdi ne yapacağız? İkinci karenin başına gidelim. Yani ileri taşı. Neymiş? Bir karemiz. Fonksiyondaki koda bakıyorum. İleri taşı yüz. yüz piksel olduğunu gördüm. Kareler birbirinden yetmiş beş piksel. Yani şu arası yetmiş beş. O zaman yüz ve yetmiş beşi eklediğimiz zaman yüz yetmiş beş ileriye taşı. Çalıştıralım. Evet, ikinci karenin başına geldik. Kare çizme fonksiyonum var elimde zaten. O zaman bir kare çiz fonksiyonu ismini buraya koyuyorum, bloğunu ve kare çiz, ileri taşı, kare çiz şeklinde çalışıyor.
Üçüncü adım yine aynı şekilde bize ne diyor? Fonksiyonu yüz on beş piksel kenar uzunluğunda bir kare çizmek için düzenle. Hmm, kare çizmek yüz diyordu. Fonksiyonu düzenle dediği için hemen fonksiyonun içine bakıyorum. Uzunluk yüz yazmış. Ben bunu yüz on beş yapıyorum. Daha sonra ne diyor bana? Hemen kareleri çizmemi istiyor. Birbirine kırk beş piksel uzaklıktaymış. O zaman kare çiz, ileriye atla değil, ileri taşı. <coughs> Peki ne kadar? Bir kenar yüz on beşti, arası kırk beş. O zaman yüz altmış piksel gider ve sonra bir daha kare çiz. Çalıştır diyoruz. Şeklimizi oluşturuyor. Dördüncü adımdayız. Bu kareyi, bu üç kareyi çizmek için tekrarla bloğunu kullanalım. Ne diyor? O zaman tekrarla. Ne yapacağız? üç kere kare çizeceğiz. Söylediğini yapalım. Bakalım ne olacak? Aynı yerde çizdi. Hmm, demek ki kare çizdikten sonra dönmemiz gerekli. Peki ne kadar döneceğiz? Bir kare çizelim bakalım adam nerede duruyor. Çalıştır. Şimdi bakıyor yukarıya doğru. O zaman biz sağa doğru döndürelim bunu. Diğer alttaki karenin başına gitmesi için. Sağa doğru dön. Peki ne kadar? otuz piksel gibi bir açı gözüküyor sanki orada. otuz piksel bir deneyelim. Çalıştır diyelim. Çizdik. otuz piksel değil. doksan, doksandan daha fazla. Hmm, yüz yirmi piksel o zaman deneyelim. Çalıştır. Evet, ikinci kareyi görüyor. Demek ki çiz, dön. Dönmesi yüz yirmi pikselmiş. Çalıştır diyelim. Şeklimizi oluşturduk. Her kareden sonra yüz yirmi piksel dönmesi gerekiyor. Beşinci adımdayız. Bize ne diyor? Kare çiz fonksiyonunu altıgen çiz olarak yeniden adlandırdık. Fakat kareler çiziyor. Bakıyoruz fonksiyona. Fonksiyon ne yapıyor? Kare çiziyor. dört tekrarı gördüğümüz zaman hemen anlayacağız. dört kenarlı yani kare çiziyor. O zaman bize altıgen çiz diyorsa altı kenarlı, altı tekrar olması lazım. Altıgen çiz fonksiyonunu elli piksel kenarlı altıgen çizmesi lazım. Hmm, o zaman içine giriyoruz. İleriye taşı yüz piksel. Hayır. elli piksel çizmemi istiyor. Sağa doğru doksan derece dön. Bunu da değiştirmemiz lazım. Sağa doğru doksan değil. Bizim şu kuralımız var. Bir çokgen çizeceksek kenar sayısı kadar tekrarla. Yani altı kez tekrarla. Tekrarla bloğunun içinde ne olacak? İleriye taşı kaç pikselse artık. Bize ne dedi? elli piksel. O zaman elli piksel.
Ve sağa dön üç yüz altmış bölü kenar. üç yüz altmış bölü kenar. Yani biz altı kenarlıydı. O zaman üç yüz altmışı altıya böldüğümüz zaman altmış derece. Bizim şekil çokgen çizmemizin kuralı bu. Bloklarımız bu olacak. Kenar sayısı kadar tekrarla. İçinde ileriye taşı ve sağa doğru ya da sola doğru artık hangisi olacaksa dön üç yüz altmış bölü kenar sayısı. Yani üç yüz altmış bölü burada altı. Mesela dörtgen olsaydı, yani kare olsaydı üç yüz altmış bölü dört doksan derece olurdu. Şimdi çalıştır diyoruz. Altıgenlerimizi bu şekilde çiziyor. Devam diyoruz. Altıncı adımdayız. Altıgen çiz fonksiyonu daha. Evet, ana programı altı kere döngüleyip hemen altı kere döngüleyip her döngüde altmış derece dönersem sağa doğru altmış derece. Soruyu okuyorum ve soruda bana söylediklerini yapıyorum. Başka şu an herhangi bir şey yapmadım. Şuradaki şekle bakmamıza gerek yok. Dediklerini yaptık. Çalıştır diyelim. Gördüğümüz gibi istediği şekli oluşturdu. Devam diyoruz. Yedinci adımdayız. Fonksiyonlar karma karışık şeyleri birçok kez tekrarlamak için mükemmeldir. Evet, sadece ismini yazarız ve bütün kod çalışır. Çiçek çiz fonksiyonu kullanarak saksının geri kalanını doldurabilir misin? Çiçek çizi koyalım. Bakalım ne yapıyor buradaki kodlar. Çalıştır dediğimde bir tane çiçek çizdi. Evet. Şimdi ne yapmam gerekli? O zaman ikinci çiçeğe geçeceğim. Peki ikinci çiçek ne kadar uzaklıkta? Tüm bitkiler birbirinden yüz piksel uzaklıkta. O zaman ileriye atla yüzü koyuyorum. Bu çiçeğin dibine gelir. O zaman bir daha çiçek çiz. Çiçeği çizdikten sonra bir daha atla. Sonra üçüncü çiçeği çiz. Çalıştır diyoruz. Birinci çiçeği çizdi, atladı. İkinciyi çizdi ve atlayıp üçüncüyü de çizecek. Burada ne diyor? Serbest bir şekilde çalışmamızı istiyor bizden. Bakalım ne diyor? Bir kar tanesi çiz. Bu kod ne yaparmış? Şu şekilde bir kar tanesi çizermiş. Mesela çizdikten sonra ileriye atla, yüz elli piksel atlasın. Sonra bir tane daha kar tanesi çizsin. Burada istediğimiz şekilde çalışabiliriz. Ondan sonra da ne yapsın? Bir daha ileriye atlasın. Oraya da şöyle bir etiket çizsin. Çalıştıralım. Bir kar tanesi çizdi, ikiyi çizdi. Üçüncüde de şeklimizi oluşturdu. Yeter diyelim. Bitişe tıklayalım.
Dokuzuncu adımda yine aynı şekilde bana büyük dişli, küçük dişli çizmeleri vermiş. Bakalım büyük dişli dediğimiz zaman bunu çiziyor. Küçük dişli bunu. Mesela büyük dişli çiz. Ondan sonra yukarıya doğru atlasın. O zaman önce sola doğru dön. Sonra yukarıya atla. Sonra küçük dişliyi çiz diyelim. Şekil yapalım. Yeter bu kadar. Şuradaki kodları incelersiniz. Nasıl yaptığını görmek için. Bitişe tıklıyoruz. Ve son adımımız, verilen fonksiyonları kullanarak resmi çizmek için doğru blokları ekleyin. Ne yapıyormuş? Bize bir dikdörtgen çizen fonksiyonu vermiş. O zaman önce bir dikdörtgen çizmemiz lazım. Direkt draw a rectangle koyduk bunu. Mesela bunda yok. O zaman bunu eledik. Koyduktan sonra bir dikdörtgeni çizdi. Sonra aşağıya, yani karakterimiz sağına doğru dönüp ileriye atlamalı. İkinci dikdörtgeni çizmeli. O zaman baktığımızda burada bir ileri atlama kodu yok, bloğu yok. O zaman budur diyoruz ve göndere tıklıyoruz. Böylelikle code nokta org kurs üç beşinci bölümü bitirmiş olduk. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.